Tutuklandı. Silah korkutacaklar.
Arkadaşlar merhaba. Bugün size çita yüzümü göstermek istiyorum.
Adam avukat istiyormuş. Belki kalmak istersin.
Arkadaşlar
Güzel botlar.
bu ne? Bu ne? Ay bunu kendim yaptım. Bunu kendim yaptım arkadaşlar. Kolyem de yeni kondu.
Merhaba Stan. Jim.
Görebiliyor musunuz?
Avukatım nerede? Binada. Biraz gecikecek.
Baba gidip yüzümü sileyim mi?
Sen bilirsin kızım.
Ay ben silmeyeceğim. Ancak ay üstüm başım çok güzel. Bir tane yeni pantolon aldık. O da üstümde şu an size göster göstereceğim. Durun. Şuraya koyayım. Nasıl göstereceğim ki?
Sizin mahallede kız öldü.
Ne görüyorsun sadece? Ha, babam gösteriyor.
Ve sen sabıkalı bir cinsel suçlu.
Şuna çıktım mı? Şuna çıktım mı?
Neredeyse soyunmuşsun.
Şu benim yeni pantolonum arkadaşlar. Kardeşime de yeni bir kıyafet aldık.
Bana inanmalısınız ben. İstiyorum.
Onlar nerede?
Bu işle hiç ilgim yok.
Dur, ben onları alacağım. Baba sen kamerayı tut, tamam mı?
Tamam.
Mary Roberts hakkında bana ne söyleyebilirsin?
İki tane şey aldık arkadaşlar.
Mary Roberts.
Hem o yeni pantolon hem de kendime güzel bir mont aldım. Kardeşime bol bol pijamalar, kıyafetler aldık. Bunlar kardeşime. Şu, şu ve üstümdeki benim, yani yeni. Hayır ben neredeyim? Ama bunu koyacağım. Sonra da şey oynayacağız, tamam mı? Saklambaç. Hadi. Koyuyorum.
Mary Roberts Stan Peters.
Ah tabii, ele almıyor.
Katil o muydu?
Memnun olsun. Eski bir dosta merhaba diyeceğim.
Koydum.
Eski dost.
Ben